20 Mayıs 2025 Salı, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. Bağımsızlığın yeni yüzü, Milli Enerji Hamlesi. 19 Mayıs 1919 Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde bir dönüm noktasıydı. İlk adım sadece bir askeri direniş değil, aynı zamanda ekonomik, siyasi ve kültürel bağımsızlığın da temelini atan tarihi bir adımdı. Bu bağımsızlık ruhunun yalnızca geçmişte değil, gelecekte de bir rehber olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda Türkiye'nin milli enerji hamlesi, küresel bir aktör olma idealinin günümüzdeki en stratejik yansımalarından biridir. Enerji, 21. yüzyılda ulusların egemenliğini doğrudan etkileyen başlıca unsurlardan biridir. Enerji ithalatına bağımlı olan ülkeler dış politikalarında sınırlamalara maruz kalmakta, ekonomik istikrarlarını küresel fiyat dalgalanmalarına karşı korumakta zorlanmaktadır. Türkiye uzun yıllar boyunca bu bağlılığın olumsuz etkilerini yaşamış bir ülke olarak son yıllarda hayata geçirdiği milli enerji politikalarıyla bu tabloyu değiştirmeye kararlı bir irade ortaya koymuştur. Toprağın altında saklı gelecek. Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz rezervleri, Güneydoğu Anadolu'da artan petrol aramaları ve başarılı sondaj çalışmaları bu iradenin en somut göstergelerindendir. Sakarya gaz sahasında bulunan doğal gaz rezervleri hem Türkiye'nin enerji ithalat faturasını düşürme potansiyeline sahiptir hem de enerji arz güvenliğini önemli ölçüde arttıracaktır. 2020 yılında Karadeniz'de keşfedilen Sakarya gaz sahasındaki doğal gaz rezervi 2025 yılı itibariyle 710 milyar metreküpe ulaşarak ülke tarihindeki en büyük hidrokarbon keşfi olmuştur. Bu rezerv Türkiye'nin yıllık doğal gaz tüketiminin yaklaşık 15 katına denk gelmekte ve tam kapasiteye ulaşıldığında yıllık 15 milyar metreküp üretim hedeflenmektedir. Gabar Dağı'nda keşfedilen yüksek kaliteli petrol rezervleri yurt içi üretimin artması ve dışa bağımlılığın azalması açısından tarihi bir adım olarak değerlendirilmektedir. Gabar bölgesinde günlük 40 bin varili aşan üretim kapasitesine ulaşılması, Türkiye'nin toplam petrol üretimini %35 arttırmıştır. Rakamlarla Türkiye'nin stratejik yükselişi. Enerji bağımsızlığı sadece yeraltı kaynaklarıyla sınırlı değildir. Yenilebilir enerjiye yapılan yatırımlar, nükleer enerji projeleri, yerli teknoloji üretimi ve Ar-Ge faaliyetleri de bu stratejinin temel parçalarıdır. Türkiye, güneş ve rüzgar enerjisi kapasitesini hızla arttırmakta, Akkuyu Nükleer Santrali gibi projelerle hem enerji çeşitliliğini arttırmakta hem de ileri teknolojilere sahip olma yolunda ilerlemektedir. 2025 yılı itibariyle kurulu güneş enerjisi kapasitesi 12.000 megawattı, güneş enerjisi ise 12.500 megawattı aşarak toplam kurulu gücün yaklaşık %20'sine ulaşmıştır. Bu gelişmeler Türkiye'nin 2024 yılında enerji ithalatına ödediği yaklaşık 95 milyar dolarlık faturanın önümüzdeki yıllarda ciddi oranda azaltılabileceğini göstermektedir. Sessiz devrim. Türkiye'nin enerji alanındaki başarıları sadece ekonomik kalkınma açısından değil, aynı zamanda siyasi ve stratejik bağımsızlık açısından da son derece kıymetlidir. Bu süreç aynı 19 Mayıs'ta olduğu gibi ulusal birlik ve bilimin rehberliğinde mümkün olacaktır. Enerjide tam bağımsızlık ancak planlı, kararlı ve bilimsel temellere dayalı bir stratejiyle mümkündür. Bağımsızlık ancak kendi kaynaklarımızı, kendi insan gücümüzü ve kendi teknolojimizi kullanarak sürdürülebilir hale gelir.